Herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün asma yaprağı e, salamurası yapıyorum. Önce e, e, suyumuzu ocağa koyduk. Yaklaşık iki litre su. Bu ölçüler bir kilogram yaprak için. iki su bardağı tuz e, ekliyorum. Salamuralık, turşuluk tuz. Tuzu eritelim şöyle. Kaynayınca söndürelim bunu. Yapraklarımızı bu şekilde düzdüm. E, bu yaprak bir kilogram. Şimdi bunu bu büyükçe bir tencereye alalım. Tuzlu kaynar suyu üzerine ekleyeceğiz. Tuzlu suyumuz kaynadı. Şimdi ocağı kapatıyorum. Ve yaprakların üzerine bunu dökelim. Şimdi biraz soğuyuncaya kadar bu şekilde bekletelim. Yapraklarımız iyice soğusun. Şimdi kaynar su, tuzlu kaynar su döktüğüm yapraklarımız e, soğudular. Çok hafif ılık. Şimdi bunları bir tepsiye alıyorum. Bu e, tuzlu suyu e, dökmeyelim. Sonra su olarak üzerine ekleyeceğiz. Şöyle şu şekilde e, top şeklinde alalım. Şöyle yaprakların saplarını büküp şöyle yaklaşık bir yemek kaşığı tuz ekliyorum ve şöyle saralım. Bu şekilde hepsini saralım. Bu şekilde hepsini sardım. Şu şekilde böyle hazırladım. Şimdi e, cam bir kavanoza dolduracağım. Benim yapraklarım az olduğu için cam kavanoz yeterli olur. Ama e, çok fazla yapmak isteyenler için beş kiloluk pet bidon da olabilir. Şu şekilde diziyorum.
Şöyle bastırarak sıkıca olması için. Yaprağımız bir kilo, daha önce de belirttiğim gibi bir kilo ölçülerine göre hazırlıyorum. Böyle iyice bastıralım, daha fazla yaprak alsın kavanozumuz. Şöyle iyice bastıralım. Şimdi bunun üzerine e, ısladığımız tuzlu kaynar sudan ekleyelim bir miktar. Şöyle üzerine gelecek şekilde, çok da fazla doldurursak taşar. Şimdi bunun üzerine bir dolap poşeti yerleştireceğim. Yaprakları dizerken bunları ayırmıştım. Bu şekilde e, işe yaramayan, yırtık olanları. Bunları üzerine koyalım. Bunların su üstüne çıkmasını engelleyecektir. Bir bozulma olursa bunlar da olur. Su üstüne çıkarsa. Bu şekilde bunlardan birkaç tane yerleştirelim. Diğer yapraklarımızın e, çürümesini engeller. Su üstüne çıkarsa bunlar çıkar. Bu şekilde. Bir de do- üzerine dolap poşeti yerleştiriyorum. Dolap poşetini şu şekilde katladım. Suyun üstüne çıkmaması için yapıyorum bu işlemleri. Şimdi kapağını kapatalım. Fakat arada bir kontrol edelim. Bu bir işte ilk on on beş gün taşma yapabilir. Arada bir kontrol etmekte fayda var. Bunlar benim bir hafta önce hazırladığım yapraklar. Bu şekilde. Bunları kağıt peçeteyle kapattım. Taşma yapmaması için. İşte bir hafta on gün sonra bunları çıkarıp kapaklarını kapatırım. Şu şekilde. Bir hafta önce hazırladıklarım ve dolap poşeti bıraktım. Suyun üstüne çıkmaması için. Bir hafta on gün bu şekilde bekledikten sonra kapaklarını kapatabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup yorum ve beğeni yaparsanız çok memnun olurum. Hoşça kalın.